Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta sevdiğim kişileri kurtaracağım ve sevmediğim kişileri öldüreceğiz. Seni sevmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Kendimi seviyorum tabii ki de. Maxim kim lan? Unuttum ama üzgünüz. 2020. Onu sevmiyorum abi. Ömer'i çok seviyorum. Var. Valla. Öldürmeyeceğim. Bacon kötü. Bunu bilmiyorum ama silmeyeceğim. Bu aha aha bu çok kötü. Onu silme, onu Yusuf. Batman'ı da silme. Evet arkadaşlar. Atakan'la benim canım gibi, onu da seviyorum. Beyza'yı oyna. Yok. Berkay'ı. Kim taş? Bacon kötü, bacon kötü. Beşiktaş sevmiyorum. Basar. Bozkurt hayır. Bunu bilmiyorum ama sileceğim. Hayır, kız arkadaşım. Ama silmiyorum. Sevmediğim rağmen silmiyorum. Çünkü o videoyu görebilir. Coconut. Hayır. Sil şunu. Cezen CZBB bırak. <laughs> Üzgünüz. Cool Cat. Bilmiyorum. Zaten yanlışlıkla şey yapmıştım. Discord is. Bunu da bilmiyorum. Dostlar Şef. Bu kim lan? <laughs> Eray'ı silmiyorum. Bunu unuttum kim olduğunu ama siliyorum Allah. Eser YT. Siliyorum. Artık G, L, L sildim. Evren Pro, Evgen Pro sevmeyecektim. Oğlum Evgen Pro, özür dilerim. Seni silmiyorum. Çok kötü yüzüm var. Eksi Brian. Exe'sin. O zaman seni siliyorum. Çünkü Exe'sin. Şakasına sildim. Eymen. Eymen'i seviyorum abi. Focus. Fatih Efe. Seviyorum. Forgotten. Ferdi B. Bacon kötü. GSMS. Aa, bu benim en iyi takipçim abi. Gizliyle Bozok 31 31. Aferin, benim PUBG'de adım da Zod Zord 31 31. Çok teşekkür ederim. Bununla bana destek olmuş galiba 31 31 yazarak. <laughs> Herobrine Reis. Seviyoruz. Yuh.
Şey değil mi? Die, S the die, a fucking die, the die, S the die. O adam değil mi lan o? O adam vallahi bilmiyorum, o adam siliyor. Bacon kötüleri Bacon. Noob'lardan çalmış. Bu kimdi? Ama yine de siliyorum. Hypersonic. Onlar kas. O benim kas öğretmenim. İmma Dumba. Kerem Pro seni seviyorum. Ama Bacon'sın, üzgünüm. Kedi sever Mina. Sil çabuk. Kurt Adam Pro 14. Vallahi kurt ya. Killer Queen. Bu kimdi lan? Ama yine de siliyorum. Rezi, bu kim lan? Bu kim? Bunu hiç tanımıyorum. Bacon, Bacon, Bacon. Maxim Borozo. Memory. Ha, Memory biliyorum. Blox Fruits'te tanışmıştık. Ama artık Blox Fruits oynamıyorum. Mehmet Min. Bunu da silmiyorum. Merve. Sil. Muhammed silme. Çünkü çok iyi bir isim Muhammed. Mustafa da çok iyi bir isim. Onu sevmiyorum. Abi Beşiktaş dedesim geldi ama silmiyorum. <laughs> Elif Mira, üzgünüm bunu istemiyorum ama neyse silmiyorum seni. <laughs> Eskiden oynadık be. Ama bıçaklayıp geçmişti içime. Üzgünüm. <laughs> Yazık oldu dostum. <laughs> Mustik kafa. Hani bunu bıçaklamıştın. Ben şimdi seni bıçaklayacağım. Bıçaklamayacağım da lazer atacağım. Ya da neyse ne yapmayayım. Hadi acıdım. Bacon, bacon, bacon. Oh. Ne bakıyorsun oyunda yok. Ömer Aslan'ın. Ömer Aslan'ı sil lan. <laughs> Bacon, bacon. Bu ne lan? PS. O ses kamerayı bilmiyorum ama sileceğim. Poso. Q1. Q1'i sevmiyorum. Galiba NPC adı. Rose abi sil ya. Bu ne biçim kız o? Bu da benim kız arkadaşım. Aa, bu hesabını sevmemiştim. <laughs> Roblox'ta öyle ailesi. Senin aile mi var la? Küçük herif.
Artık yok edin. Aa, bu da benim takipçim. Bunu da silmiyorum. Oo, oo, taptı. Tapma değil de. Kardeşim gibi bu da noob. Noob, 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 noob. Silmiyorum seni. Sonic Manio. Seviyorum. Teo seviyorum. Sus. Among Us. Among Us. Peki. Bunlara broşüründen görüşmüştüm. Benden güçlü 9 ben 1000 leveldi. Veysel. Bin şeysin. Dört ise şey. Bir de beni galiba destekli olsun koymuş yine. Ve <laughs> kokonat koymuş. Eskiden böyle değildi lan adam bu. O sarılır. Silmiyorum seni. Ama yine bu arkamdan bıçaklamıştın. Ama yine de silmiyorum lan. Ekrana ne oldu? Heh, ekran. Vrelto. Nazım Bruce arkadaşım. Bunu sil abi. Lütfen. Kaptanım. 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 Hemen abi, hemen hemen. Neden yazı yazılmıyor? Ha? Kaptanım. Hayır, olmuyor mu ya? O zaman şöyle yapak. MHS'den gerek. Neyse. Bu hesabımı da sevmemiştim seni. Oğlum ne kadar hesabım var lan senin. <laughs> Oğlum acayip hesabı var lan. Kız arkadaşım. Ama artık sevmiyorum. Çünkü kaptanım için, agam için bıraktım ben onu. Agam. <laughs> Neyse. Ah be. Bu da benim Blox Fruit abim. İyi git daha, seni seviyorum. Yor. <laughs> Yor. Neyse neyse. Bak dua et. Abi kaptanım Manchester United'lı Ronaldo olduğu için dua et. Seni silmiyorum. Ama artık Ronaldo Suudi Arabistan'da. Bak ama eski takımısın vallahi. Seni silmiyorum bak. Hakkını helal et. Yürü. Yor. Aa, bu da bakın. Ozan. Bu da bakın. Yoyin. Aa, bu da bir.
Pardon. Bu da not. Evet arkadaşlar. O ne la? The fuck doing? Ha. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sildiğim kişiler. O kimdi kız? Eğer bacon var mı diye bakıyorum. Silmediğim. Buradan mı takip silmiş mi ya? Silmediğim kişi kalmamış. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. <laughs> Yarın bir tane daha video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.